Alo alo, bonjour tout le monde. J'espère que vous allez bien. Merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Ben şu anda Arda ile Güven'i eve bıraktım. Yani daha doğrusu birlikte çıkmıştık. Ee, şeye gittik. Ee, üçümüz kahvaltıya gittik. Kahvaltımızı yaptık. Ardından birazcık e, alışver alışveriş merkezine gittik. Çünkü artık Noel yaklaştığı için herkes işte bir şeyler baktı. Ee, ne istediklerini falan böyle söylediler yani. En azından Güven'le şey Arda. Arjun evdeydi, onun egzamenleri var, ders çalışıyor. Birazcık böyle Noel araştırması yaptık yani alışveriş pazarı diyeyim. Ee, iyi kötü biraz kafamızda bir şeyler oluştu. Herkes bir şeyler beğendi falan filan. Sonrasında da işte gidip alırız. Ee, saat ikide maç varmış. Biliyorsunuz işte bu Dünya Kupası maçları var. Bizimkiler de harıl harıl o maçları izliyorlar. O yüzden bugün ikide maç varmış. Arda'nın en azından altı yedi tane arkadaşı bize gelecek. Maç izleyecekler. Ee, o yüzden onları eve bıraktım. Güven de onlarla izleyecek. Şimdi ben nereye gidiyorum? Winners'a gidiyorum. Çünkü e, bizim gün arkadaşlarımızdan Filiz ev aldı arkadaşlar. Yani yeni bir eve geçti, daha doğrusu evleri vardı da onu satıp başka bir ev aldılar. Ee, işte ona böyle oturmaya, ev görmeye gideceğiz yani yarın akşam bizi yemeğe davet etti. Nigarlar da gelecek. O yüzden ben de ona böyle ufak bir ev hediyesi almak istiyorum. Ondan dolayı da Winners'a gidiyorum. Bakalım, umarım güzel şeyler bulurum ve alırım. Onun için çıktık yola. Şu an e, sıfır derece dışarısı. İki gündür çok soğuktu. Bugün yine biraz iyi. Ee, işte ne diyecektim başka? Ay kolum ağrıyor. Şu kameraya da bir türlü şuraya koymak için bir şey alamadım ya. Güneşe hiç gelemiyorum. Böyle gözlerim kısık kısık olabilir. Çünkü güneş beni rahatsız ediyor. Gözlüklerim de şu torpido gözümde bir türlü uzanıp da onu çıkaramadım. Ee, en son koyduğum Noel videosu için de çok güzel şey, Noel ağacı süslemesi videosu için çok güzel yorumlar yazmışsınız. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, Fatmacığım yazmış ki işte hediyeleri açmadan beklemek, işte dayanmak çok zor. Evet, gerçekten çok zor oluyor. Ee, özellikle çocuklar çok sabırsızlanıyor. Ama ben mesela çocuklarım küçükken, ben bunu yani çocuklarım küçüklüğünden beri yapıyorum bu hediye olayını. Şey yapıyordum. Tabii asla böyle iki hafta, üç hafta öncesinden oraya hediye koymak imkansızdı. Çocuklar dayanmıyor. Hiçbir şekilde dayanmıyorlar yani. Ee, Bir gece öncesinden mesela işte ertesi gün hediye açılacaksa bir gece öncesinden koyuyordum ağacın altına. Çünkü çocuklar işte o gece Noel Baba'nın geldiğini ve hediyeleri bırakıp gittiğini sanıyorlardı. Ondan dolayı da yani önceden koymak gibi bir durum olmuyordu yani. Kameramın bataryası bitti. Çantamda yedeği vardı, onu taktım. Şimdi geldim, arabamı park ettim. Ee, nerede kalmıştık? Ha, işte çocuklar uyuduktan sonra aldığımız hediyeleri paketliyordum ya da önceden paketliyordum, işte neyse koyuyordum. Sabah erkenden uyanırlardı böyle, yani normal uyku saatlerini yapmadan erkenden gözleri açılırdı, patır patır böyle aşağı inerlerdi. Noel Baba geldi mi diye koşarlardı böyle, çıldırırlardı. Yani o zamanki o sevinçlerini hiç hiç unutamıyorum böyle. Ee, her sene işte bu şekilde yapardık, çok mutlu olurlardı. Tabii sonra büyüdükçe büyüdükçe artık Noel Baba'nın gerçek olmadığını öğrendiler. Ve dediler anne artık hediyelerimizi erkenden koyabilirsin, böyle bir şey yok falan. Ee, öyle yani çocuklar gerçekten çok çabuk büyüyor. Çok çok özlüyorum o günleri. Ee, bilmiyorum. Yani çocuklarınızla bol bol vakit geçirin. Çünkü zaman gerçekten kısa. Bir anda böyle bakıyorsunuz kocaman olmuşlar, delikanlı olmuşlar, genç kız olmuşlar. Ve gün gelecek tabii ki de yuvadan da uçacaklar. O yüzden e, özellikle de küçükken çocuklarınızla bol bol vakit geçirmeyi, onlarla e, güzel şeyler paylaşmayı lütfen lütfen ihmal etmeyin. Gününüzü gün etmeye bakın yani. İnşallah müzik çalmıyordur içeride. Yoksa biliyorsunuz konuşamıyorum fazla telif haklarından dolayı. Tabii ki de her zamanki gibi yine de müzik çalıyor yani. Ay şu ne tatlı. Şuna bakın, ne tatlı bir çiçek. Neyse bir araba alayım ben. Nasıl bir şey alsam acaba? Burada da karar vermek o kadar zor ki çok fazla süs eşyası var. Hmm, çok tatlı. Şöyle şu rengi de var. Bakın böyle beyaz. Ben bunu daha çok sevdim. Şimdilik bunu sepete atayım. Yine de gezeceğim, bakacağım. Bu birinci seçenek. Mumluk şöyle çok güzel. Şu vazo da çok hoşuma gitti. Rengi çok tatlıymış ya. Yani evine ne derece uyacak bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Neyse bunu da attım sepete, bakalım bu da kalsın. Şunun tatlılığına bakın ya, yüz dolar. Dekorasyon çok güzel.
Had a few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job and moved uptown. I bought you everything.
Şu e, çubuklu kokular var ya, oda kokuları. Bu da jasmin çiçekliymiş. Bunu da kendime alacağım. Bunun fiyatı on dolar arkadaşlar. Şu kutuların güzelliğine bakın ya. Hediye kutuları. Rengarenk ya, şuna bak. Çok tatlı yapmışlar. Hazır hediyenizi içine koyun, ağacın altına yerleştirin yani. Şunlara bakın. Tepsiler. Bunların hepsi India'dan geliyor. Şöyle. Wow. Uçaklar. Bunlar da mumluk. Ha, şu araba çok güzelmiş. Şu da çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Burası mermer. Çok tatlı bir obje yani. Şu iki takım da çok hoşuma gitti. Şöyle küçüğü ve büyüğü. Böyle bu da mumluk. Şöyle. Ay çok kararsız kaldım ya. Şu cam bezleri kesinlikle leke bırakmıyormuş, toz bırakmıyormuş. Öyle söylüyorlar.
Had a few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job and moved uptown. I bought you everything, you never questioned why. All this time I waited for a season where everything felt right.
All the different.
Bir tane de şöyle patates soymak için bu soyacaktan alacağım. Benimki kırıldı. Ee, aynı bu markanın domates soyma şeyini almıştım, soyacağını. Çok çok memnunum. Bu da düz olanı. Domatesin şuraları tırtırlı oluyor çünkü. Bu düz olan patates için, havuç için e, sekiz doksan dokuzmuş. Çok aşırı memnunum ya. Şurası elinize tam oturuyor. Çok rahat çalışması. Yeni yıl için böyle bir çanta. Şık bir şeymiş. Şimdi Brunei'ye geldim. Eczane gibi olan marketlerimiz var ya bizim. Şu temizlik mendillerim bitmişti. Neutrogena. Onu alacağım. İki tanesi yirmi bir kırk dokuz. Bir de şu gece için olanı indirimdeymiş. on iki doksan dokuzdan altı elliye düşmüş. Bunu alacağım. Bir tane de şöyle concealer için fırça. Real Technique markasının. Şimdi eve geldim. Karnım da çok acıktı. Bunları çıkardım. Dünden kalma yemeklerimiz vardı. Şöyle mısır salatası, e, közlenmiş biberli soğan, maydanoz. Çok güzel oluyor bu. Şurada havuç tarator, turşu var. Burada etler var dünden kalma. Altta da tavuklar var. Şurada da sebzeli bulgur pilavım. Isıtıyorum şimdi. Afiyetle yiyeceğiz. Ee, bizde sıkıntı değil. Yani bir gün önceden kalan yemekleri tüketiyoruz. Hiçbir zaman atmam çöpe. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Siz nasıl yapıyorsunuz? Bana yorumlarda yazın lütfen. Şimdi hediyelerimi paketleyeceğim. Biraz ağır oldukları için e, şeye koymak istemedim. Kağıt bir çantaya. O yüzden şöyle kullanılabilir, geri dönüşümlü bir çantaya koyacağım. Orada sarmışlardı zaten bunu. Şöyle birazcık yarım yamalak sardılar ama en azından kırılmasını önler. Fiyatını çıkartırmıştım zaten. Şöyle koyayım.
Aynen tahmin ettiğim gibi tam böyle altına oturdu yani. O yüzden gayet güzel olacak paket. Şunu önce sarmışlardı. Ee, bunu unuttum fiyatını çıkarttırmayı. Mecbur açacağım. Altında yapıştırılmış. Ay ben de bu yapıştırma şeylerinden nefret ediyorum ya. Hah, Allah'tan çabuk güzel çıktı. Bu da tamam. Güvende maça gidiyor şimdi. Ben de e, Cuma günü gelecek olan videomu editleyeceğim şimdi. Şunu yaptıktan sonra eve geldiğimde maç bitmişti artık. Arda da arkadaşlarıyla aşağıda masa tenisi oynuyordu. Biraz oturdular falan gittiler. Bu paketleme şeylerini Dollarama'dan alıyorum. Renk renk bulabiliyorsunuz bunları. Her rengi mevcut. Şöyle. Tamamdır. Bakın. Şu şekilde gayet bence güzel oldu. Şöyle. Şuraya koyalım şimdilik. Şurada kalsın. Ay unuttum ya. Bunu almıştım ya ben. Şunu bir açalım, ne dersiniz? Bakalım kokusu nasılmış.
Vallahi fiyatı da uygun yani. on dolar. Yasmin kokusu da güzel olması gerekiyor. Ben çünkü ağır kokuları hiç sevmem. Böyle şekerli kokuları hiç sevmem. Bakın şişesi çok güzel. Çubukları da çok ama hepsini koyar mıyım bilemiyorum. Allah Allah, nasıl açılıyor? Ha, tıpası varmış. Dua edin de güzel bir koku olsun ya. Sonuçta para verdik yani. Anam ben de böyle şeyleri hiç açamam. Şimdi tırnağımı kıracağım. Hadi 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 hadi. Of, açtım. Ay çok güzel. Şaka yapmıyorum. Gerçekten çok güzel. Şu da bunu da böyle koyuyorsunuz dekorasyon için. Hoppala. Bakayım. Of, muhteşem. Gerçekten yasmin çiçeği çok güzel kokuyor. Tamam, şimdi onu şuraya yerine, nasıl bakayım, şurası her tarafı düz mü? Düz. Şuraya koyuyoruz. Yok, şöyle ortaya koydum. Bence ortada daha güzel duruyor. Evet. Şimdi edite başlayacağım dedim de önce bir tırnaklarıma güzel bir oje yapayım, yarın için hazırlayayım. Ondan sonra başlayayım.
Evet, ojelerimi sürdüm. İlk katını sürdüm. Biraz sonra kuruduktan sonra ikinci katını da süreceğim. Ee, çok tatlı bir renk. Ben genelde bu Essie marka ojeleri kullanıyorum. Çok güzel, çok kaliteli ve, e, çok çabuk kuruyor arkadaşlar. Ee, bunun ismi de Cherry on Top bence. Evet, Cherry on Top. Çok tatlı, böyle kırmızıyla pembenin karışımı bir renk. Çok tatlı bir renk. Ee, siz de sevdiyseniz alabilirsiniz. Bu arada şu benim koku muhteşem kokuyor. Böyle sürekli burnuma geliyor yani. Yasmin kokusu çok tatlı. Fiyatı da çok uygundu. Belki gidip, yani yolum düşerse daha doğrusu, yarın gidemem de bir tane daha alıp kenara koyacağım. Gerçekten çok tatlı, fresh bir kokusu var. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Artık videomu kapatıyorum şimdilik. Çünkü yarın Filizler'de devam edeceğim. Eğer izin verirse mini bir ev turu yapabilirim. Çünkü o da mutfağını yeni yaptırdı. Yeni taşındı evine ve mutfağını sıfırdan yaptırdı. Ee, izin verirse onu çekerim. Ee, öyle yarın görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik iyi geceler.
Tır bozulmuş.
Kaza değil, kaza olmasın. Tek tır bozulsun da kaza olmasın.
Deniz vurgununun yaresi bir hoş bir hoş. Han sarhoş.
Şuradan böyle giriş. Şurası mutfak kısmı, yemek masası. Yemek masası da çok güzelmiş. Çok iç açıcı ya, değil mi? Masa çok iç açıcı. Yani beyaz olduğu için. Evet, ben zaten bu mermer desenini çok severim yani. Şu da şurada çok şık durmuş. Gerçekten şık durmuş. Beğendim yani. Çok beğendim. Sandalyeler falan harika. Nigar Hanım. Hello canım. Şömineni yakmamışsın. Bayanlar. Bayanlar. Hello. <laughs> Ay tavuk da ne güzel görünüyor. Kız hindi gibi olmuş aynı.
Ha?
Şöyle mi yapsam Filiz, sana kolay olsun.
Evet, evet. Ha?
Of of of.
Tamam, sebzemizi de ilave edelim.
Onlar da kenarına. Eline koluna sağlık valla.
Allah hoş olsun. Yan yana gelmiyoruz dedim.
Hmm.
Özellikle erkeklerimiz zamanları yok.
Aynen valla erkekler biz yine hadi gündeminde.
Evet.
Hep bir aradayız. Biz hiç kopmuyoruz ama erkekler gerçekten çok e, çalıştıkları için vakit olmuyor yani.
Maalesef. Hani dedik yan yana gelmişken.
Böyle zorunlu kadınlarla. <laughs> Aynen valla.
Ha, limon var demiştin içinde.
Nereden geldi Filiz kız? Kaynanam getirdi Türkiye'den.
Ha bu sene.
He he.
Akıllanmamış.
Bir şey bakmamışlar ya bu sene gene.
Ha işte.
Nigar Hanım, siz de mutfağa girdiniz efendim.
Yok sen Gideyim istersen.
Yok yok istemiyorum. Çalış.
Yardım yardım.
Yardım.
Tabii tabii hemen.
Oh çorbalar çok güzel görünüyor valla. Koy hemen yiyelim kız. Acıktık.
Koyacağım.
Güven ne diyor biliyor musun? Kesin şimdi Nigar açlıktan ölmüştür dedi yolda.
Niye?
Gelirken.
Niye?
Geç oldu onun için diyor.
Yok.
<laughs> Yemin ederim. Diyor ki Nigar açlıktan ölmüştür.
Yok. Yiyecek bir şey bulamadı, beni kullandı.
<laughs> O zaten o kesin aç.
Güven acıkmış.
Bugün hiçbir şey yememiştir buraya gelecek diye, yazık. Şila merhaba.
Merhaba.
Şilan hiç video.
Ne haber canım?
İyiyim, sen nasılsın?
Ne?
Diyor Şilan hiç video girmemiş ya.
Ya girdi bir kere, düğünde vardı.
Ha doğru, evet.
Aa, süper.
Tabii canım, bayıldılar Şilan'a.
Hı hı.
<laughs>
Eminim.
Bunu patat.
Şimdi şeyimiz hazır artık, köftemiz. Baksana Nigar. Filizciğimin rulo.
Oh mama.
Ay. Yardım et Şilan, başka bir tane daha şey getir böyle alttan.
Küreye getirin, küre.
Kürek. <laughs> Şu kar kürediğimiz küreye getirin.
He he.
Bak heh, aynen. Canım şöyle ittireceksin bak.
Kar küresine.
Ha, bravo. That's it işte.
Kar küresine gerek yok.
Yavaş ama yere dökme. Şunu ver.
İki, iki tane daha yeterli buraya.
Yere dökme.
Masaya.
Ha.
Tamam.
Onun yanına da bence bıçak koyun.
Yandan da biraz böyle.
Okey.
Oldu.
Kepçe
Değil mi?
Kepçe yapamazsınız. Ha?
Ay hep şeyi bu tarafta arıyorum, inanır mısın?
Ha, buyurun.
Lavaboyu.
Buyurun. Tamam.
Tamamdır.
Sonra, sonra, tamam.
Hı, tamam mı çektin mi?
Şila hadi sen şunu götür.
Çivi de çiğ.
Koyacağız.
Yapacağız. Sinan getir onu buraya.
Tamam eğri büğrü olsun.
He he, bir şey olmaz.
Aynen yan koy, bir şey olmaz.
Başka bu diğer bu Güven.
Tamam mı her şey?
Tamam.
Tamam dur bir birkaç tane de resim çekeyim. Bir dakika kızlar.
Çağır, herkes çağır.
Tamam ben gel oğluşuma köme alayım.
Vay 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 vay.
Vay vay. Devran da çağır.
Hadi buyurun buyurun.
Ha, sen istiyor musun şey?
Burası.
Oui, mais tu as déjà mangé, pourquoi tu vas t'asseoir à côté de moi?
No, garip orayı şeyi yemez.
Vallahi ne gönderiyorum.
Kusura bakmayın, şunları almak zorundayım
Arjin fukara
Arjun tu manges.
Mehmet için. Kemal'si.
Arjin fukara ya oturacak. Arya oraya oturacak. Ben siz orada oturacaksın. Hadi gel. Gel Arya'cığım.
Hadi herkese afiyet olsun.
Hadi gelin. Hadi gelin.
Thank you.
Tavuk salata, pilav.
Afiyet olsun anneciğim. Anneciğim afiyet olsun.
Biz beraber oturalım.
Benimkine de nohut yok demiş, kahretsin.
Gelmiyor mu?
Sonra pişman olursun ha.
Cheesecake, wow.
Yani şu an değil, sonra yerim.
Filiz çok güzel görünüyor cheesecake.
Yani çaydan sonra alırım. Filiz, Maddein Filiz değil mi?
Çok güzel görünüyor.
Maddein Filiz.
Eline sağlık canım.
Neydi Filiz'e?
El salla.
Ne duymasın madem korkup yazmıyorum.
Elinize, kolunuza sağlık. Bunların hepsi arka gidiyor.
Aynen.
Bunda şeylerin seyircilerin kızar ha, şimdi rakı makı gören olursa.
<laughs> Yok yok kızmazlar. Herkes özgür bu ülkede.
Ya.
İçen içer, içmeyen içmez yani.
O da sen
Doğru doğru da biz sana bana öyle.
Evet şimdi üst katları geziyoruz.
Yatağını açmayın. İki dakika.
Aa, buraya ne koyacağım Filiz? <laughs> Resmen bir oda yani.
Bu oda işte.
Kapat burayı, bir duvar koy, oda yap.
Kesinlikle. Yok yok, ben iki tane küçük koltuk koyacağım kocayla bak.
Şey, e, şeyli, berjer koltuk.
Evet, tekli şeyler yok.
Hı hı, aynen. Burası? Yatak odası.
Burası Filiz'in.
Vay, kralla kraliçenin yatak odası. <laughs>
Evet. Aynen.
Gerçekten. Bu zaten senin önceki evinde vardı.
Evet.
Çok güzel canım. Giyinme odası. Tatlı olmuş.
Evet, yoktu. Vardı, siyahtı da. Burası açıktı. Komple açıktı zaten. Biz değiştirdik.
Filiz aile boyu girebilirsiniz hayatım. Evet çok tatlı
Aynen. Perdesi
Encore
olmuş.
eksik.
en, en process. Daha bitmedi.
Yani daha anca yavrum. Yavaş yavaş.
Tranquillement.
A- Aynen dekorasyon bilmem ne her şey yavaş yavaş oluyor. Çok güzel. Evet şu tarafta zaten şeydi. Salonun devam kısmı.
Musa gel ben.
Aynen. Bir de aşağıya inelim en alt kata. Ha, burada da tuvalet var.
Evet.
Orada çamaşır makineleri herhalde. Tamam, bu aşağıdaki banyo.
Cuma, özellikle cuma.
Su istiyorsun. Tamam.
Hello. Evet.
Burası Musa'nın.
Burası da Susol basement. Ha, Musa'nın odası burası.
No, tabii ki o da var.
Ha yani işte salon şeyi.
Salon işte.
Hı hı.
Gençler kullanıyor galiba.
Hmm. Ha doğru. Okey, orada da oda var.
Hmm. Şurada bir oda. Burası kiler. Evet.
Burası daha geniş.
Nere? Öyle mi?
Ora ben döşek möşek çok güzel orası.
Hmm. Burası soğuk oda. Vallahi çok güzel. Şey de, aa, musluğu da varmış.
Evet evet.
Hmm.